Selam arkadaşlar. Metapapi ve Burak Papi kitabı ee, yazım aşamasında yazıyoruz hala arkadaşlar. Şu anda burada bir yeni bir güncellemeler falan yaptık böyle. Şöyle işte kısa geçelim. Böyle. Bayağı sayfa var. İçlerinde sayfa da yazıyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Şuraları boyayabilirim. Tam böyle belli değil. Sayfaları da belki boyarız ya da boyamayız, bilmiyorum. Öyle iyi gidiyor yani. Arkasını bence bir şeyler yazarım böyle kitapla ilgili olanları. Öyle arkadaşlar. Ee, ne zaman çıkacağını söyleyemem. Tahminlerinizi yoruma bekliyorum. Arkadaşlar görüşürüz.